Hemşirelik haftanız kutlu olsun. İnşallah hayırlara vesile olsun. Önemli bir hafta. Bu haftanın güzelliğini, işte hemşireliğin ne anlam ifade ettiğini, toplumda üstlendiği rolü lütfen o hassasiyeti ve önemi hissedin. Ne kadar hissedebilirsek bu konuda dünyada bize özgü bir hemşirelik yaklaşımının ortaya çıkmasına vesile olabiliriz. Burası son derece önemli. Hep böyle batıdan gelen yaklaşımları görüyoruz. Tıpta, doktorlukta, hemşirelikte, sağlığın diğer alanlarında, sosyal bilimler alanlarında. İşte biz kendi hemşirelik yaklaşımımızı da ortaya çıkarabilecek, yeni teoriler, yeni yaklaşımlar üretecek bir heyecanla bu mesleğe dört elle sarılmalıyız. Bir insan işini severek yaparsa güzel sonuçlar ortaya çıkar. Çok severek yaparsa çok daha güzel sonuçlar ortaya çıkar. Böyle sevgisi ne kadar yüksekse ortaya çıkan sonuçlar da o kadar faydalı olur. O yüzden bu ruh ve düşüncelerle inşallah hemşirelik haftanızı kutluyorum. Size arkadaşlarımızın takdim ettiği bir kartımız var. Hemşirelik haftanızı kutluyoruz. Fakat aynı zamanda orada tohumlar bulunuyor. Ağaç tohumları bulunuyor. Lütfen bu hafta münasebetine bu tohumları toprakla buluşturmanızı, onları ekmenizi, onlara can suyu vermenizi ve büyümesini takip etmenizi istiyoruz. Biz arkadaşlar 6-7 Kasım'da inşallah üniversite kampüsünde Sağlık Bilimleri Festivali, Türkiye'nin ilk Sağlık Bilimleri Festivali olacak. Sağlık Fest ismini verdik. Çeşitli festivaller yapılmıştı. Sağlıklı Yaşam Festivali. Türkiye'de ilk defa Sağlık Bilimleri Festivali yapacağız. Hem yarışma hem de festival şeklinde kampüsümüzde böyle bir organizasyon gerçekleştiriyoruz. Burada 8 tane başlığımız var. Yarışma başlığımız var. Lisans ve lisansüstü öğrencilerimize yönelik de başlıklarımız var. Ön lisans öğrencilerine yönelik başlıklarımız var. Bunlara katılmanızı istiyoruz. Hocalarınızla birlikte olabilir, arkadaşlarınızla birlikte takım kurun. Bu sizin için gerçekten son derece önemli bir fırsat. Burada yine Sosyal Bilimler Festivali'nde olduğu gibi ödüllerimiz olacak. Güzel bir organizasyon, bir takım çalışması nasıl yapılır, bir proje, sosyal model, sağlık modeli nasıl üretilir şeklinde size çok ciddi kazanımları olacak. O yüzden mutlaka tek de katılabilirsiniz ama takım halinde de katılabilirsiniz. Bir danışmanınız olabilir, onun eşliğinde katılabilirsiniz veya danışmansız katılabilirsiniz. Ama mutlaka böyle bir projede Türkiye'de ilk defa yapılan bu Sağlık Fest'te lütfen yer almanızı istiyoruz.